Bir sonraki durak. İbn Haldun Üniversitesi. Bir sonraki durak. Başakşehir Stadyumu. Bir sonraki durak. Bilal-i Habeşi Camii. Bir sonraki durak. Gazi Osman Paşa Yolu. Bir sonraki durak. Başakşehir Kaymakamlığı. Bir sonraki durak. Sular Vadisi. Bir sonraki durak. Başakşehir Devlet Hastanesi. Bir sonraki durak. Yunus Emre Caddesi. Bir sonraki durak. Kuğu Sokak. Bir sonraki durak. Esenbahçe. Bir sonraki durak. Başak Pazar. Bir sonraki durak. Çarşı. Bir sonraki durak. Karanfil Sokak. Bir sonraki durak. Klinik. Bir sonraki durak. Mevlana Caddesi. Bir sonraki durak. Çınar Koleji. Bir sonraki durak. Söğüt Sokak. Bir sonraki durak. 4. Etap 2. Kısım. Bir sonraki durak. Villalar. Bir sonraki durak. Çeşminaz Sokak. Bir sonraki durak. Söğüt Sokak. Bir sonraki durak. Dördüncü etap ikinci kısım. Bir sonraki durak. Villalar. Bir sonraki durak. Çeşminaz Sokak. Bir sonraki durak. Sokullu Caddesi. Bir sonraki durak. Mistanbul Evleri. Bir sonraki durak. Ensar Camii. Bir sonraki durak. Kanlıca Sitesi. Bir sonraki durak. Kavacık Sitesi. Bir sonraki durak. Metrokent. Bir sonraki durak. Başakşehir Polis Merkezi. Bir sonraki durak. Kanuni Sultan Süleyman Caddesi. Bir sonraki durak. Onurkent. Bir sonraki durak. A1 Yolu. Bir sonraki durak. Akif İnan Anadolu İmam Hatip Lisesi. Bir sonraki durak. Fesleğen Sitesi. Bir sonraki durak. Bizim Evler. Bir sonraki durak. Üniversiteliler Sitesi. Bir sonraki durak. İSKİ Tesisleri. Bir sonraki durak. Başakşehir 2. Etap. Bir sonraki durak. Başakşehir 1. Etap Camii. Bir sonraki durak. Başakşehir Spor Parkı. Bir sonraki durak. Mimar Kemalettin Bulvarı. Bir sonraki durak. Adnan Menderes Bulvarı. Bir sonraki durak. Üst Yol. Bir sonraki durak. Bulvar İstanbul. Bir sonraki durak. Cadde Dükkanları. Bir sonraki durak. Ulubatlı Hasan Caddesi. Bir sonraki durak. 15. Bölge. Bir sonraki durak. Kayaşehir Polis Merkezi.
Bir sonraki durak. Opal sitesi. Bir sonraki durak. Yakut sitesi. Bir sonraki durak. Firuze sitesi. Bir sonraki durak. Kayaşehir Sağlık Ocağı. Bir sonraki durak. Zümrüt sitesi. Bir sonraki durak. Merkez Kayaşehir. Bir sonraki durak. Oltu sitesi. Bir sonraki durak. Akik sitesi. Bir sonraki durak. Sedef sitesi. Bir sonraki durak. Elmas sitesi. Bir sonraki durak. Mercan sitesi. Bir sonraki durak. Kayaşehir. Bir sonraki durak. 10 Gün Sokak. Bir sonraki durak. Kayabaşı Kiptaş Peron.